Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine Dragon Trail oyunuyla karşınızdayım. Bundan sonra artık bu oyundayım sürekli. P U B G oynamayacağım. Sürekli bu videoları çekeceğim. Şimdi size bugün e, zindan göstereceğim. Zindandaki setleri falan göstereceğim. Nasıl yapmanız gerektiğini falan. Bakın şimdi. Benimki kaçıncı seviye? beşinci seviyede. altıncı seviyeye geçtim şu anda. altıncı seviye setleri kullanmam lazım. Ve altıncı seviye setlerini bakın. Şu üç tane setimde normalde kullanmam lazım. Ama ben ne yapıyorum? Bekletiyorum bunları. Öbür videoda da söylediğim gibi hemen geçmiyorum setlerimi. Setlerimi tamamlayacağım, geliştireceğim. Bakın şimdi. Bununla bu mesela şeyleri aynı değil mi? Evet bak özellikleri falan aynı. Bak şuydu galiba. Şu özelliği görüyor musun? Bakın beşinci seviyedeki H P dört, dört veriyor. Savunma sekiz veriyor. Bakın beşinci seviyedeki. altıncı seviyeye geliyorsunuz. H P ne kadar veriyor? üç nokta altmış veriyor. Savunma yedi nokta yirmi veriyor. Yani ne oluyor? Düşük bu. Buna geçtiğinizde ne oluyor bu sefer? Şeyiniz gücü, e, savaş gücünüz düşüyor. E ne yapacağınız bundan sebep? Hemen geleceğiniz boss'a. Mesela bak burada boss var. Mesela yetmiş. Mesela beşinci seviyedeyseniz eğer beşinci, beşinci seviyedeki bossları keseceksiniz. Ama gidip de buradaki altıncı seviye bossları kesmeyeceğiniz. beşinci seviyeyseniz. Burada fark etme. Bakın hepsi aynı. Mesela yüz ondan yüz kırka kadar kıyafetler aynı. Silah veriyor. Kolye veriyor. Yükseltme taşı veriyor. Şimdi buradan birine gireceğim. yüz ona gireyim. yüz onla başlayalım. Bakın ben burada mesela biriktirdim. Burada eski olanları silelim. Burada benim üç tane var şu an kullanabileceğim. Bunları yükselteceğim. Yanına da alacağım. Zırhlı falan filan. Bunlar da denk gelince bunları da yükselteceğim. Ondan sonra gireceğim. K D'mde gördüğünüz gibi üç yüz, üç yüz doksan bin. üç yüz doksan bin K D'm var. Bakın mesela şimdi girelim. Benim üyelere bakalım. Benimle aynı seviyedeki insanlara bakalım. Bak K D'lerine bakın. Bak mesela bu çocuk. Gördün mü K D'si ne kadar? Demek ki bu çocuk bir yerde yanlış yapmış. Bir de benim K D'me bakın. Yani bak bir yerde yanlış yapmış çocuk. Yani ona göre dikkat etmeniz lazım bu konuları. Kıyafet konularında, setler konularında. Şimdi şunu keselim bir.
Ondan sonra bak, bunu kesiyorduk sanırım. Sonra dur, yanlış yaptım. Bunu keseceğiz. Bak burada da aynı şekilde. beşinci seviyedeyim. Kaça kadar hep beşinci seviye? Ben yok, ben altıncı seviyeyim. yüz on, yüz yirmi, yüz otuz herhalde şurada on on gidiyor. Bunları, bunları keseceğiz. üç tane. İkinci katta var mı? İkinci katta da var. Bunlar altıncı seviye. Heh. Bir tek yüz ellide yedinci seviyeye geçiyorsunuz. Bunları keseceksiniz. Hangi seviyedesin kardeşim? altıncı seviye. Buradan bulacaksın. altıncı seviyeden başka hiçbir şeyi kesmeyeceksin. Boss'u kes. yedinci seviyemiz. yedinci seviyeden başka hiçbir boss'u kesmeyeceksin. Yani basit aslında. E ne olacak? Bu boss'ları kestikten sonra kıyafetleri biriktireceksin. Sonra giyeceksin kıyafetlerini. Hani evrimleştir. Bunu niye evrimleştireyim? Ha, bununki dolmuş. Bundan lazım atlatmak için. Bunu da ayarlarız. Bu da şimdi oldu. <clears throat> Mesela buradan elde et. Pet sevkiymiş. Buradan mı alıyoruz? Ücretsiz. Şimdi mesela burayı da göstereceğim. Bak mesela benim burada doldu ortada. Eksperans veriyor. Eks veriyor şu an. Bunu zor kesiyormuş. Mesela alalım onu. Bunu alalım. Gördüğünüz gibi level atladım. Burası doluyor. Günlük. Bak dakika var burada. Görüyor musun? Saniye gidiyor. Bak sekiz, dokuz, on. Yani burası sürekli doluyor. Buradaki doldukça sürekli bunun içinden alıyorsunuz. Level atlıyorsunuz. Şimdi ben yüksel oraya da gireceğim. Alıştırma. Alıştırmaya buradan giriyorsunuz mesela. Burada da şey veriyor size. Pedinizi geliştirmek için şeyler veriyor. Bir de normal özelliği geliştirmek için bir şey veriyor buradan işte. Ne, ne denir buna? Ziraat yazıyormuş. Ziraat veriyor işte. Şimdi ona da gireceğim. Bunu bir keseyim. Kesmişim. Nereye gitti? Ee, ben bunu ne oldu? Kesmedim ben bunu. Oğlum ke lan ekrana ekrana dokunduk, gördün mü bak. Kesmemiş. Bakalım boss oluşu. Kesmemişim hala bir. Bir daha bekleyeceğiz. Ben buraları geçiyorum o zaman. Direkt öbür tarafa geçeriz.
Sonunda öldürdüm ya, çok uzun sürdü. Şimdi gelecek setleri atacak işte, bakalım neler verecek. Aa, bir tane ay taşı kadın verdi. Ne verdi? üç seviye, üç yıldızlı bir şey vermedi herhalde. Bakıyoruz. Buradan tüket diyelim. Aynen. Sağlam bir şey vermedi. Bir tek bunu verdi. O da erkek için, ben kullanamıyorum. Kadınlar kullanıyor. dokuz dakika sonra burası yükselecek. Şimdi buraya giriyoruz. Burada hakkım Yeşim Orman Gölü'nde bitti hakkım. Yanan taşlara geliyoruz. Burada hemen birinci kat. Birinci katta yüz on. Bakalım bu var, bu var. Hepsi aynı burada zaten. yüz ona gidelim. yüz on, bak şimdi şuradan çık yap. Mağaza. Öne çıkanlar. Bak şundan hemen bir tane on beş tane kaç tane veriyoruz? on beş tane ver. Bak buraya geldikçe buradan da alabilir. Yenile yapın. Buradan da işinize yarayacak şeyleri alabilirsiniz arkadaşlar. yetmiş. Bundan da al. Para var. Hemen gel bak. Burada daha demin, daha demin burası gördüğünüz gibi yükseltemiyordum. Şimdi açtım, yükseltiyorum. Şimdi lan gittik oraya harcadık, gördün mü? Bak bunu da yükseltemiyoruz. Bunu da yükseltemiyoruz. Kırkta mı kaldı bu? Bu yükseliyor mu? Yükseliyor da. Aynen. Kaç tane daha lazım? on tane daha lazım. Şimdi o on taneyi toplayacağım zaten. Buradan toplarım onları. Alıştırma. Burası veriyordu galiba, bakayım. Yok, burası su veriyor. <clears throat> Burada ne kalmış? Arena var burada. Biri bana mı saldırmış? Aynen, saldırmış birileri. Şimdi burayı da keselim. O da öldü. İşimize yarayan bir şey var mı? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. İşimize yarayan bir şey yok. Bak şimdi. Geliyorsunuz buraya.
Pazara geliyorsunuz. Satışa çıkarmak istiyorum. Mesela bana erkek bu olmuyor. Bunu satışa çıkar. Bunu satışa çıkar. Başka var mı bana olmayan? Bu var. Bu da bana olmuyor. Bunu da satışa çıkart. Erkek çünkü. Buradan da bu deniz yıldızı paralarından alıyorsunuz. Yükseltmeye de, de yükseltemiyorsunuz onu yani. Kendi şeylerinize basmak istiyorsunuz ama olmuyor. Yani giyebileceğiniz şeyler olması lazım. Bu da tamam. yüz beşe bakalım. Bunu geçelim. Alıştırmaya girelim şimdi. Mücadele gir. Bak şimdi. Burada da pedinizi yükseltmek için. Burada dakika veriyorsun. Bu dakika içinde buradaki yaratıkları öldürmeniz lazım. Sonra buraya bakalım. Burada mesela rünleri veriyor. Burası rün, rün şeyi. Zindanı. Burası gümüş para veriyor. Bunlar kolay. Burası da bineğinizi yükseltmek için veriyor. Burası da X, X veriyor işte. Level atlamak için veriyor. Nerede kalı ben yükselttim zaten buraya. Girdim buraya. Başka hangi bosslar var? Başka da bir şey yok. Öbürküsü zaten arkadaşlarla yapmalı. Buraya da gel. Takımla birlikte giriyorsun buraya. Burası da böyle. Bak geçtim. Ne verdi? Pedimi yükseltmek için malzemeler verdi. Bir kademe daha atlıyorsun hemen. Buradan ne oluyor? Pedinizi yükseltiyorsunuz buradan. Hem pedinizi yükseltiyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Şu, şu kutu var ya, bu kutunun dakikasını da uzatıyorsunuz. Mesela bu da kutu misal üç saatte doluyorsa burayı bu kademeleri geçerek mesela beş saatte on saatte doluyor. Dakikam genişliyor yani anlayacağınız. Hep doluyor bunun içi işte böyle. Buradan böyle alıyorsunuz, level atlıyorsunuz. Kestik mi yine kesiyoruz. Anlayacağınız böyle arkadaşlar. Burada da bir görevim gelmiş. Ha, bu ok atmalı. Yani videoların devamını gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Beğeni atın, like atın, yorum atın. Her şey atın. Ne istiyorsanız yazın kardeşim. Ben de ona göre video çekeyim. Ona göre video çekeyim. Şimdi zindanı çektim yani. Bir dahakine ne bileyim yükselt, yükseltme olur. Bak buraya gelmiş bir şeyler. Bunları yükselt bak. Bunu da yükselt. Bu beşte kalmış. Oraya girdikçe bak bunları da yükseltiyorsunuz. Pet gelmiş. Pet'i de yükseltelim. Şu geride kalmış biraz. Destekli yükseltelim. Anlayacağınız böyle arkadaşlar. Kanala abone olursanız iyi olur arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz like atıp yorum yazın arkadaşlar. Yorumlara da yazın. Tamam, bu videomuz da böyle olsun. Hadi Allah'a emanet olun.